Efendim, İncesu'nun güzelliklerini gezmeye, görmeye doyamadık ama bu köyün çok farklı bir yönü de var. Burada çalar söyler kadınlar var, defçiler var. Biz de hemen bir eve misafir oluyoruz. Bir mikrofonu uzatıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor efendim. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben İncesuy'un yerlisiyim. Ne diyeyim?
İsminiz nedir?
Sevim Mavi.
Sevim teyzeciğim, kaç yaşındasın?
80.
Maşallah. Ne de güzel olmuş. Vallahi bugün yöreye uygun olarak böyle başlıkları getirdiler. Bize en azından hem tanıtalım istedik hem de bu güzellikleri sizlerle buluşturmak istedik. Şimdi teyzemizi tanıyacağız. Teyzemin elinde de defi var. Birazcık böyle geçmişe gideceğiz. Sadece kadınlar defle mi çalıp söylerler? Yani diğer türlü maniler, türküler var mıdır yörenizde?
Evet. Yok, sade def çalınır.
Defle çalınır, söylenir.
Düğünlerde söylenir.
Söylenir.
Evet.
Böyle bir tane birazcık bize mırıldanır mısınız? Yine sohbete devam edelim bu arada.
Uzundur selvinin dalı eğilmez, karşıdan karşıya güzel sevilmez. Elin kızı kendi gelip sarılmaz, varıp kapısına kul olmayınca, kul olmayınca. Çocukluğumdan beri Hıdrellez geldi miydi yaylalara köçerdik. Kara çadır kurarız, çobanlar koyunumuzu, geçimizi güder. Annemgil de sağar, kışlık peynirimizi, tereyağımızı yaparlar.
Hı.
15-16 yaşında evlendim. 4 sene köyde durdum. Ondan sonra çıktık köyden. Beyim devlet demiryollarında memurdu. İşte Karakuyu istasyonu, İzmir, Goncalı, öyle gezdik.
Öyle.
4 çocuğum var.
Efendim vallahi sağım, solum kültür dolu, arkamda Anadolu. Biz Anadolu'nun bu güzelliklerini aktarmaya devam ediyoruz. Yine kültüre dair böyle bir teyzem var, şeker mi şeker. Bir tanıyalım seni teyzeciğim.
Ben Hatice Öztaş, Isparta Keçiborlu İncesu köyü doğumluyum. Burada yaşıyorum. 3 tane çocuğum var. Çalar söylerim her yerde. Def çalarım, türkü söylerim. Kına gecelerinde kız okşarım.
Kız okşarım.
Evet, kız okşarım.
Şimdi bunu soracağım sana, bu önemli bir şey. Kız okşamak ne demek?
Kız okşamak, kına yakılırken geline gece kız okşarız biz, ağlatırız gelinle. Gelen ağlatma yani daha Türkçesi.
Evet.
Evet.
Kız ya yavaş yavaş böyle okşaya okşaya ağlatıyorsun.
Evet, okşaya okşaya ağlatırız. <laughs> Evet, evet, okşaya okşaya ağlatırız.
Şimdi bu kültür gerçekten özel bir kültür. Birazcık bunu, bu defi, bu kültürü bana anlatabilir misiniz?
Bu defi ben 7 yaşından beri nenemden, anamdan öğrendim, çalıyorum yani.
Hı hı.
Söylüyorum her zaman.
Çalıp söylüyorsunuz.
Evet, çalıp söylüyorum. Düğünlerde çalardık hep. Kadınlar arasında düğün ederdik.
Şu an köyde sayılı, böyle parmakla sayılacak kadar az kalmış değil mi?
Evet, az kaldı. Evet, az kaldı. Bizler bittik mi bitiyor zaten.
Sizlerden sonra çocuklar, torunlar yok.
Evet, çocuklar hiç merak etmiyorlar. Biz de çalalım, biz de öğrenelim demiyorlar yani.
Demiyorlar.
Evet. Defimin sesini duyamadın mı? Bir dilim elmayı soyamadın mı?
Dinine yandım diyorsun kızı, bana bir şeftali kıyamadın mı kıyamadın? Dinine yandım diyorsun kızı, bana bir şeftali kıyamadın mı kıyamadın? Haydi haydi ben gideyim dinlere, gönlüm olur 500'üne binlere. Ben 14 yaşında evlendim. Nikah kıyılmadı.
Sevdin de mi?
Sevmek yoktu bizim zamanımızda. Aşk yoktu bizim zamanımızda. Biz görücü usulüyle evlendik. Sevmedik de sevilmedik de yani. Teyzemin oğlu benim. Evet.
Şimdi nasıl? Sonradan aşık oldun mu eşine?
Şimdi tabii oldum. 3 tane aşık oldum, 3 tane meyve verdim yani. 2 ay durduk beraber, 2 ay sonra askere bıraktı gitti beni.
Eyvah.
Çok ayrılık çektim, çok zorluk çektim, güçlük çektim. Ondan sonra da Almanya'ya bıraktı gitti. Yani ciğer dağlı yani, daha Türkçesi senin için.
Şimdi kaç sene sonra görüştün eşine sen?
2 sene askerlik, 2 sene de Almanya'da, ondan sonra beni de götürdü Almanya'ya beraber götürdü, evet.
Götürdün mü? İyi bak, insaflıymış.
İşte biraz orada yaşadık işte.
Seni yaşattı mı? Sen onu söyle bana.
Yaşattı, yaşattı, şimdi inkar etsen gözüme durar, yaşattı.
Şimdi diyebilir misin? Şu benim ciğerimin köşesi kocam diyebilir misin?
Evet, aynen öyle, ciğerimin köşesi, kalbimin köşesi, evet. İşte nenem benim çok ağır def çalardı, çok güzel dekli. Güzel de oyun oynardı, annem de çalardı. Onlardan esinlenerek bütün İncesuyun düğünlerini ettik biz hep.
Hep beraber mi yaptınız?
Benim arkadaşım vardı bir de def çalan, onun vefat etti sizlere ömür.
Allah rahmet.
Onunla beraber çalardık, söylerdik. O gündür bugündür çalıp söylüyoruz. Su gelir akmayına, ne olur bakmayına. Adam yaremi doyar, karşıdan bakmayına. Mendilimde gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu bekledim, günleri saya saya.
Ben sevmedim. Aşk yaşadım ama
Sevmeden mi öldü amca?
sevdiğime varmadım.
Bak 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 başıma gelene bak.
<laughs> İşte,
Eşin biliyor muydu?
bilmiyorum. Annem verdi, biz de vardık işte. 16 yaşında evlendim.
Kim ne dediyse onu gösterdiyse ona gittiniz değil mi?
Öyle tabii.
Öyle gittiniz.
4-5 tane oğlan kardeşim, bir kız kardeşiyim ben. Annem verdi, ben vardım. Sevdik ama sevdiğime vermediler.
Evet.
2 sene oldu öleli.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Çok baktı, her şeyin iyisini giydirdi.
Yedirdi değil mi?
İyisini yedirdi. 4 çocuğumuz var. Bir evin bir kızıydım ama <laughs> olmayacak işler geldi başıma, boş ver.
Suya mı gidin, yok mu yoldaşın, kimine oynaştın bozuldu başı. Gayfeler dolusu dünya yolladı Vermedi mi yine zalim kardeşin, zalim kardeşin. Gayfeler dolusu düğür yolladım, vermedi mi yine zalim kardeşin, zalim kardeşin. Yağmur yağar şıpır şıpır buz gibi, erimiş akmışam çürük buz gibi. Kocanına geçimlerin yoksa, kabilimsin 15'inde kız gibi gelin kız gibi. Kocanına geçimlerin yoksa,
Kabilimsin 15'inde kız gibi gelin kız gibi.